Valhalla, Hint-Avrupa dilindeki kel köküne dayanıyor. Kel, bildiğimiz kel değil. Bu gizlemek, örtmek, saklamak, korumak anlamında bir kel kelimesidir. Mesela dilimizdeki hal kelimesi bu köke dayanır. Hal de şey, işte balık hali, pazar hali olan hal. Durum anlamındaki hal değil. Bu da tabii kel kökünden şöyle geliyor. Fransızcadaki Paris'te özellikle pazar alanlarına hal deniyor. Halles diye yazılıyor bu. Hatta les halles şeklinde. Bu özel isimden cins isim olmuş da dilimize hal şeklinde geçmiş. Hal kelimesi buradan geliyor. Valhalla da aslında baktığımızda salon anlamını taşıyor. Hatta işte mitolojide maktullerin salonu diye geçiyor Valhalla. Şimdi o Fransızcadan çıktığı yerde o kelime les halles diye yazılan o hal kelimesi o Paris'teki pazar yerleri salon gibi. Yani salon dediğim ya kapalı, her yeri kapalı. Bunlar da yanlar falan da kapalı. Yani bildiğin salon şeklinde. Valhalla'ya da bu kökten gelen bir isim veriyorlar salon olarak.